Dostlar herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Küçük Karabaş ve kankası bir aradalar. Dışarı çıktım, bir baktım havlama sesi geliyor. Bu beyaz köpek büyük köpeklerle beraber gelmiş. O büyük köpekler biraz insandan korktuğu için benden, yani dışarı çıkınca kaçıyorlar. Bu beyaz hemen yanımızda kaldı. Ben balkona çıkmıştım. Balkondayken gittiler. Çıktım. Bunların ikisi de iki kanka beraber takılıyorlar. Dostlar, ıslığıma Karabaş çok alışık. Karabaş'a bir ıslık çaldığım zaman hemen bir bakıyorum yanımda bitiyor. Aferin. Aferin. <laughs> Karabaş gerçekten çok fena. Şşt, gel. Gel. Aferin oğluşuma. Hayır. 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 Şaka biraz <laughs> kakaya döndü. Bazen boğuşuyorlar. Karabaş çok fena ama yani o biraz büyük olduğu için ona gücü yetmiyor. <laughs> Gel. Aferin oğluma. <laughs> Karabaş aferin sana. Karabaş fena ama o büyük. Ondan dolayı kulağını mı tuttu acaba? Kulağını mı tuttu? Şu an <laughs> çok ciddi Karabaş. Artık oyun safhası bitti. Bu oyun safhasına geçti. Aferin oğluşuma. Ufak bir kulağını tuttu. Ondan galiba kulağını sallıyor. İnşallah yara gitmemiştir. <laughs> Bak yine boğuşacak. Demek ki o ufaktan bir ses verdi. O anda şu alttan kulağının orayı tuttu. Ya bak. İnşallah yaralamamıştır ya. Yani bir ağız izi var ama yok, bir şey yok. Dostlar <laughs> oyun oynarken bir anda şakalar, işler değişti. Şu an birbirlerine küstüler.
Oğlum az önce oyun oynuyordunuz. Bunları da anlamıyorum. Bir oyun oynuyorlar, bir boğuşuyorlar. Karabaş biraz yapıyor. O oyun oynuyor da Karabaş çok ciddiye alıyor bu işi. Ondan sonra gidip dalıyor. Mesela Keleş'le de gidiyor oyun oynamaya çalışıyor. Sonra bir bakıyorum gidiyor Keleş'e dalıyor. Keleş de sonra tutuyor buna <laughs> dalıyor. Bak şimdi Karabaş. Pati ver bana oğlum. Pati ver. Aferin. <laughs> Pati ver bana. Aferin sana. Alıştırdım dostlar onu pati vermeye. Şu anda mesela pati ver dediğim zaman direkt pati atıyor. Pati ver bana. Aferin sana. Çok akıllı. Akıllı bıdık. Bana da aşırı aşırı alıştı. Yani mesela gidiyorum bir ıslık çalıyorum. Karşı taraflarda mesela geziyor şuralarda. Bir ıslık çalıyorum hemen bakıyorum direkt geliyor. <laughs> Diğer köpeğin böyle koşuşu falan çok farklı ya. <laughs> Bak hemen gidecek yine bir bulaşıklık yapacak. Bak az önce bir boğuştular. <laughs> Bak yine bu sefer ona yine bulaşacak. Dostlar bakın daha öncesinde Karabaş onun yanında bir parça kalıyordu. İlk videolarımda görürsünüz. Şimdi Karabaş gerçekten büyüdü. Yan yana geldiklerinde anlayacaksınız. Gel. Çok iyi bakıyorum ona. Yani 1-2 hafta içinde. Gel. 1-2 hafta içinde gerçekten o hastalıktan sonra çok iyi yüklendim, baktım. Kendini topladı. Şu an bakın nasıl onun kadar neredeyse oldu. Karabaş gel. Karabaş gel. Karabaş. Karabaş gel. Neredeyse onun kadar oldu. Böyle giderse bir aya onu geçer. Bir ay sonra onu geçeceğini düşünüyorum. Bir ya da 1,5 aya onu boy olarak geçecektir. Çünkü Karabaş'ın bakımı gerçekten ona göre çok çok iyi. Şu an görüyorsunuz bakın neredeyse onun kadar. İlk videolarda bacaklarının altından geçiyordu resmen. Ama şu an maşallah Karabaş'ımız çok güzel oldu. Yani dostlar ben onu sokakta buldum, sahiplendim ama ırkında bir çoban köpeği ırkının olduğunu fark etmiştim. Yani ırk olarak tamam kafa yapısı falan, vücut yapısı çok öyle aşırı ağam şahım bir köpek değil. Ama daha sonrasında ben onu fark ettim. Güzel bir köpek olduğunu, akıllı bir köpek olduğunu, karakteri var olan bir köpek olduğunu fark ettiğim için Karabaş'ı sahiplendim. Yani daha doğrusu bunu getirdim, evin orada ekmek verdim. Burada baktım baktım gitmiyor. Ondan sonrasında daha iyi bakmaya başladım ve şu an hiçbir yere gitmiyor. <laughs> Bakın bunaltıyor diğer köpeği. <laughs> Köpekleri resmen darlıyor ya. Tut bakalım oğlum, aferin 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 Karabaş'ıma, aferin Karabaş'ıma. <laughs> Aferin Karabaş'ıma.
Şu an tekrar oyun safhasına geçtiler. Birazdan oyun safhası boğuşa geçecek. <laughs> Karabaş. Karabaş. Haydi bakalım. <laughs> Dostlar, bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Videomu burada sonlandırıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.